Mustafa, söyleyeceğim mi?
Ha. Neyi?
Dün gece neredeydin?
Dışarıdaydım Vahide, söyledim ya. Vahide, padişahı neden tahttan indirmeye kalkıştığımızı anlatayım mı sana? Çünkü hürriyeti öğrendim. Eşitliği, barışı. Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu ahvalin hiç de hayırlı gitmediğini öğrendim.
Neymiş hayırlı gitmeye?
Büyük devletler Osmanlı'yı parçalamaya çalışıyor. Padişahın düşündüğü tek şey ise tahtını korumaya çalışmak. İnsanları sürgüne yollamak, zindana tıkmak, kıyım yapmak.
Öyle mi yapay?
Öyle yapıyor. Çünkü devri saltanat hazineyi boşaltılmış. Borçlar ödenemiyor. Osmanlı'nın eli kolu bağlı kalmış durumda. Avrupa devletleri de bu fırsatı kaçırmak istemiyorlar. Yakında burada bulunan haklar dağılabilir. Bulgarlar, Türkler, Rumlar, Arnavutlar, Makedonlar hepsi birbirlerine düşman kesilebilirler.
Niçin düşman kesilelim? Nina Rum'dur mesela, biz çok severiz Nina'yı. Mümkün değildir biz ona düşman olalım. E Baytar Efendi Makedon'dur. Dudu hala var sonra, onlar da Bulgardırlar. Bizim katırımız Kamış'ı bile babam Bulgar sayar. İhtiyar bir Bulgar'dan almış idi onu daha sıpayken. Kimse kimseye kem gözle bakmaz, hor görmez. Dini ayrıdır, dili ayrıdır bakmaz.
İşte doğru söylüyorsun. Doğru olan da bu zaten.
Ne lazım yapılsın Mustafa? Padişah Efendimiz başımızdan gider ise bu işler düzlenir mi?
Düzelir. Düzelir tabii. Meşrutiyeti ilan ederse kanun esasıya yürürlüğe girer. Meclis kurulur. Devleti padişah değil, halkın kendi içinden seçtiği temsilcileri yönetir. Ülke özgürlük, barış, adalet, güvenli bir yaşam geri gelir. Bizi parçalamaya çalışan güçlere karşı yeniden bir olmuş oluruz.
Öyle mi olur?
Öyle olur. İşte benim de yoluna baş koyduğum dava budur. Özgürlük. Ve ben gerekirse özgürlük için ölürüm.
Bilir misin?
Cabbar Efendi.
Oo, Cezmi Komutan, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hayrola Cabbar Efendi? Bir mevzu mu var?
Yok, bir şey yoktur.
Kaymakamdan çıktın ya, ne sebeple onu sorarım.
Aa, onu sorarsın. Önemli değil, öyle kaymakam ile aramızda.
Ee, kaymakamla aranızda ne?
Canım önemli değil dedim. Kaymakam ile aramızda özel bir mevzu.
Allah Allah. Peki şimdi nereye gidersin?
Nere olacak, dükkana giderim.
Peki, ben de seninle geleyim. Çarşıda bir işim var da.
Oldu, hadi gidelim gel.
Bekleriz efendim. Sizi de bekleriz. E, kollarınızı kaldırın tabüle. Çok güzel.
Ah. Terzi Hasan değil midir o? Ne yapar öyle benim dükkanımın önünde be?
Hayda.
Haydi yarın tecrübeye bekleyin. Haydi güle güle, güle güle. Selametle.
Ne oluyor be? Sana diyeyim. Sokak terzisi misin nesin ne işin var dükkanımın önünde Hasan Efendi hadi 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 hadi.
Kızı alamadı ya hırsından kuduri.
Sana diyeyim Terzi Hasan topla pılını pırtını çek git dükkanımın önünden hadi.
Allah'ım tepem atı, tepem atı, tepem atı.
Bir şey yapsan ya komutan. Baksana adam oturmuş dükkanın önünde ne yapıyor burada?
Ya sana ne Cabbar Efendi? Dükkan senin idi çıkardın. Sokakta mı senindir? Sokaka ne karışırsın?
Ben karışırım Terzi Hasan. Böyle saçmalık olmaz. Deli misin nesin? Topla tezgahını hadi.
Toplamayayım kardeşim.
Anlaşıldı. Sen nezareti özledin öyle mi? Tepemin tasını attırma. Topla dedik.
Ya çalışayım, ekmek paramı kazanayım. Kime ne zararım var?
Yeter ulan. Tamam.
Ya ne yapıyorsun kardeşim? Dükkanımı dağıtırsın.
Hasan! Hasan! Hasan!
İşte sütçü de geldi.
Ne oluyor burada?
Sana hesap mı vereceğim sütçü efendi? Yasa var. Burada çalışamaz bu terzi.
Niçin, niçin çalışamaz be?
Topla tezgahını hadi.
Bu çalmayın, çalışıyor. Sonra fukaralık ayıp değil, tembellik ayıp.
Komutan çalışamaz dedi duydun. Hem sen ne karışıyorsun Ramiz Efendi?
Sen ne karışırsın Cabbar Efendi? Üç kuruşluk boğazıma mı göz dikiyorsun sen benim? Boğazıma mı göz dikiyorsun sen benim?
Hasan, dur derim. Hasan dur derim, dur derim. Zamanı gelecek, her şeyin hesabını verecekler. Hepsi.
Hesabını verecekmiş. Kaymakama güvenirsin sütçü efendi. Ama fazla güvenme. Fazla güvenme bence. Suyun ısındı senin. Ayağını denk al.
Sen de dibini çıkardın komutan. Elinden geleni ardına koma.
Neredesin be More?
Beni yalnız bıraktın hem gittin. Sabahtan beri yoksun meydanda.
Kusura bakma dede. Biraz işim vardı.
Bitirdin mi bari?
Hı? Hey.
İşini.
Ha yok. Bitiremedim.
Mora bir derdin vardır senin.
Yok bir şeyim dede, iyiyim ben.
Bileyim ben senin derdini, bileyim. İstey misin söyleyeyim?
Söyle be dede, neyim var?
Sütçü Ramiz'in kızını seveysin sen. Zarife'yi.
Dede nereden çıkarırsın böyle şeyleri şimdi? Ne zarifesi?
Bunu ben bilim. Benim bildiğim iyidir. Ama başkaları da bilirler.
Ne o, nasıl, kim, kim bilir?
Mesela Zarife'nin babası Sütçü Ramiz.
Dede ne diyorsun sen? Ne alakası var şimdi Sütçü Ramiz'le bunun?
Alex! Sütçü Ramiz Efendi bugün geldi beni görsün.
He?
Sütle getirdi.
He?
Bayağı bozulmuş idi. Gözleri bedbakaydı.
Nasıl, nasıl bedbakaydın şimdi? Ne, ne, ne dedi ki?
Süle torununa kızımdan uzak dursun dedi. Seni de severim, Alex'i de severim ama böyle bir şey olamaz dedi.
Onun için demek gelmemiş. Dede Zarife'ye bir şey yaparlar mı şimdi?
Sen merak etme be evlat. Dedeciğin her şeyi halletti.
Neyi hallettin dede? Ne yaptın gene şimdi?
Ne var yapayım be more, ne var yapayım? Söyledim ki nişanlısın.
Ne?
Dedim, Alex'in başı baglıdır. Aşıktır Üsküplü bir kıza. O kızın da adı Sofi'dir.
Dede be altı ay oldu. Anlatırım sana, altı ay oldu. Nişanı attık biz Sofi'yle. Nasıl anlatacağım ben Zarife'ye şimdi? Nasıl çıkacağım işin içinden? Yaktın beni dede, yaktın beni.
Neyini yaktım be more? Neyini yaktım? Çamurdan çıkardım seni. Anlay mısın ben more? Hey!
Yaktın beni dede. Yaktın beni.